Merhaba sevgili oğlaklar. Temmuz ayında ikili ilişkileriniz, önemli görüşmeler, aşk hayatınız ve evliliğiniz ön planda olacaktır. Özellikle dört Temmuz'da gerçekleşen yeni ay ile birlikte yeni ortamlara girebilir ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Ayrıca bekar olan oğlak burçları bu ay evlilik ilişkisi kurabilecekleri yeni insanlarla tanışabilir ve bu anlamda önemli adımlar atabilirler. dört Temmuz'daki yeni ayda yine yeni bir ilişki başlangıcını, e, sorunlu giden ilişkileri bitirme ve hayata yeni bir sayfa açma gibi durumları söz konusu yapabilir. E, on ve dokuz Temmuz tarihleri arasında özellikle ikili ilişkilerinizde güç mücadelelerine, takıntılı davranışlara, biraz manipülatif yaklaşımlara açık olabileceğiniz için bu konularda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü hem karşı tarafı değiştirmeye ve yönetmeye çalış-, yönetmeye yönelik yaklaşımlar sergileyebilirsiniz ve aynı şekilde karşınızdaki insanlar da sizi manipüle etmeye çalışabilirler. Bu anlamda çok dikkatli olmanız önem kazanacaktır. Tabii bu takıntıları şifalandırmanın yolu da sadece saf sevgiden geçiyor ve bu anlamda kalbinizdeki sevgiyi açığa çıkarmak, bu korkuların neyden kaynaklandığını kendi içinize dönerek keşfetmek çok güzel bir ay geçirmenize yardım edecek. yirmi Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor ve bu dolunay burcunuz üzerinde gerçekleştiği için enerjinizin çok yüksek olacağı zamanlara işaret ediyor. Bu anlamda sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekecek. Özellikle diş ağrılarına, cilt problemlerine, eklem ve kemik ağrılarına açık etkilerde olacaksınız. E, dolunay zamanı özellikle aile ilişkilerinizde sürpriz bir durum, beklenmedik bir gelişme söz konusu olabilir. E, bu tür değişimlere de açık olduğunuz takdirde yaşadığınız son dakika gelişmeleri daha kolay, e, hayatınıza adapte edebileceksiniz. E, bu ay tabii Mars Retrosu sona eriyor ve uzun zamandır üzerinizdeki o ataleti, üzerinizdeki o enerjisizliği atmaya başlıyorsunuz ve enerjiniz çok daha yüksek bir hale gelmeye başlıyor. E, bu anlamda harekete geçmek, ertelediğiniz kararları başlatmak, özellikle toplumla olan ilişkilerinizde, arkadaşlık ilişkilerinizde ertelediğiniz bütün girişimleri başlatmak için güzel bir zamandasınız. yirmi üç Temmuz itibariyle artık Güneş Aslan Burcu'na giriş yapıyor ve maddi konularla ilgili önemli bir zamana başlıyorsunuz. E, bu tarihten itibaren ortaklaşa iş teklifleri, beklediğiniz ödemeler, alacaklar ve benzeri konular gündeme gelebilir. Harika bir ay geçirmenizi dilerim. Ağustos ayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.